Annem orada zorlanıyor.
Evet. Ben kelle paçayı burada sert olduğunu bilmiyordum kız.
<laughs> Bilmiyor muydun?
Anam yok. Bacım ben, kızım ben kelle paça yaptım. İnek koca koca bayramlarda, kurban bayramlarda inekleri devirdim.
Hı hı.
Kafalarını yaptım da.
Evet.
İkiye bölüp böyle büyük kazanlarda pişirdim. Ama bütün koyuyorduk. Güzelce yıkıyorduk. Akşamdan kaç kez suda bırakıyorduk onu. Ondan sonra da bütün haşlıydık bunu.
Ben şimdi bunu bu şekilde haşlayacağım.
Benim o zaman sobam vardı şeyde.
Et gibi haşlayacağım.
Ha o sobanın üstünde cıkır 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 pişiydi.
Cıgır cıgır.
Cıkır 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 cıkır. Ertesi güne kadar pişerdi. Dağılırdı yanağı manak. Yanak manak kalmazdı. Ve ben bu böyle yanağı ilk göreyim. Hani sertmiş. Sert olduğunu ilk göreyim ha. Dilinin bile sert olduğunu ilk göreyim.
Bir de hangisi değil?
Çünkü çiğden ilk abi değil.
Tırtıklı olan mıydı?
Aha.
Hmm. O tırtıklı olan neydi?
Çiğden
Bir de orada tırtık ben gördüm.
nerede tırtık kız? Dilin içi. Bunu alacağım. Aslında almıyorlar mıydı bunu? Yani ben tümden haşladığım için böyle pur pur dağıldığı için yanaklarını böyle kemiğinden koparıp alıyordum hani.
Hı hı.
Kolaydı doğraması.
Hı hı.
Şimdi bu şeyken ha bunun bile böyle hani haşlanıyordu ya. Böyle bunun kabukları buradan çıkıyordu. Bunları alıyordum. Şimdi alınıyor besbelli. Ben alayım. Alacağım bunu da çıkaracağım. Yalnız çok sert bir şey.
Sert o nasıl bir çiçek? Baran bir de benden ne istedi biliyor musun?
He.
Tahmin et bakayım.
Baran.
Evet.
Baran genelde bir şey şey olur böyle şey. Neydi o neydi?
Tahmin et bakayım.
He?
Tahmin et.
Kumpir mi dedi?
Evet.
<laughs> Ben bak başka bir şeye gitti aklım benden isterdi onu yufkayla hani içine köfte koyuluyor da yoğurtlama yapılıyor onun adı neydi?
<laughs>
Beyti.
Beyti. Hı.
Benden beyti isterdi. Senden kumpir istiyor evet.
Kumpir.
Yap.
Kelle paçamı attım ben, pişiyor. Sosunu falan şu an hazırlamadım. Şimdi ise neye geçtim? Olmazsa olmaz kumpire. Baran kumpir istedi.
Hı. Oğlum istediği kumpire.
Sen nereye geldin? Hı?
Hı. Ye.
Gezinme.
Yu. Şu. Kız. Kız.
Anneme kon. Anneme kon. Anne sana konsun.
Bak bak bak.
Sana konsun.
Bak bak. Niye konuyu bağ canım? Niye konuyu? Git içeriye. Git içeriye yürü.
Yürü git.
Niye bağ konsun ki?
Niye öyle diyorsun anne?
Birden geleyim. Soğuk getireyim. Kanadın çırpınırken.
Yel mi alıyorsun?
He, üşüyorum.
Seninle sohbetimiz hoşlarına gitmiş.
Evet.
Dün senin kanalda sohbet ettik ya. Eski günlerden, deprem günlerinden, şeyde kaldığımız günlerden, İstanbul'da kaldığımız günlerden söz etmiştik. Hoşuna gitmiş. Böyle birlikte maziyi konuşmak hoşuna gitmiş. Hoşuna hepsini.
O zaman arada yapalım öyle değil mi?
Sağ olsun.
Evet, nereye kondu?
Biraz sana, biraz bana yapalım ama ne?
<laughs> Telefonu kondu.
Kamerayı kapattı.
Kameranın önüne geldi.
Kuş kapattı.
Kamerayı kapattı.
<laughs>
Evet, kuş kapattı.
Şey, kuş değil, papağan kapattı. Papağan. Haşim.
Kim?
O tür isimleri söyleyebiliyor.
Kim? Hayır.
Haşim. Kuşum. Kuşum. Sallanıyor orada az kendini sallıyor.
Ne oldu? Hı? Ama pisletmiyoruz, tamam mı? Sakın.
Ha, tutarsın da götünü.
Ha, evet.
<laughs>
Ben koyuyorum. Tanem ikide bir çıkartıyor. Tanem sürekli çıkartıyor.
Bak gene gitti. Gene havaya.
Bak yine kameraya geldi. Kamerayı şimdi kapatacak.
Kamera geldi, şimdi kapatacak.
Şu an sizin tepenizde.
Evet. Şu an bizim tepemizde. <laughs> Buyurun oradan görünüyor kız. <laughs> Azıcık o tarafa dönünce görünüyor.
Ne oldu? Şu an bir görseniz ne kadar tatlı. He?
Tam kameranın üstünde.
Eşek.
Ha, kapatacak. Bunun adı ne kız? Haşim değil mi?
Ben onun adını bir şey koyuyordu da ben de unuttum adını. Adın.
Nagihan kız bunun adı ne?
Adın ne senin?
<laughs> Kızım, evindeki papağanın adı ne?
Hı? Unuttum, o güzel bir şey bulmuştu da.
Şeyi biliyorsun.
Ben kendimi unuttum.
Alex'i biliyorsun.
Alex o sürekli kendini hatırlatıyor çünkü. Ben diyor Alex, Alex diyor.
Öyle mi diyor?
Evet.
Ha.
O hatırlatıyor kendini.
Kadın ne diyor? Bir de kadın sesi var.
Kadın ismini söylemiyor. Kadın sadece şarkı bir şeylere takıldığı zaman söylüyor. Devreye giriyor.
He. Ayağımı kurtar değil. <laughs>
Sağ ayağım takıldı, sol ayağım.
Sağ ayağım takıldı, sol ayağım takıldı. Kurtarın. <laughs> Ya bu da fena bir şey ya.
Yani şimdi teknoloji o kadar ilerledi ki.
Artık konuşa konuşa.
Aynen.
Ben Yasemin'de çaydanlığı konuşurken gördüğümde çok şok olmuştum.
Evet. Ben de onu bilmiyordum bak.
Ben de bilmiyordum.
Konuşan çaydanlığı.
Çayı demlemeye başladım. <laughs> Çay hazır. Suyu kaynatmaya başladım.
<laughs> Çay hazır, buyur gel al. Gel al. Kız ne yiyorsun orada ne?
Ben sana çaktırmıyorum.
Kız senin yediğini demeyeyim ben. <laughs> O da oradan kafasını yiyeceğin. Ben sana mı diyeyim? <laughs> Kız sen de yermişsin.
Sucuk atmışım ağzıma. Sen de istiyor musun sucuk?
Kız bir parça ver bari. <laughs> Kalbimden yüreğimden bir şey düzel. <laughs>
Yağlı yağlı ihtiyacın var sucuğa.
Küçük gene ver. Büyük değil. Kız büyük oldu. Küçük ver. Anasının kuzusu, ciğerimin köşesi.
Bu sana zararlı, fazla değil.
Telefonum çalıyor, kız durmadı ya. Vermiyor. Evet, kumpirin sucuğunu koydum. Garnitürünü koydum. Şeyine.
Kaşarını ilave ediyorum.
Salamla şey yok galiba.
Evet, üzerine ketçap mayonez koyacağım. O şekilde fırına atacağım.
Hı.
Ben bu şekilde ketçap mayonezi üzerine sıcak sıcak güzel oluyor. Ketçap mayonez daha yeni aldım. Bizde ketçap canavarı, mayonez canavarı var ya.
<laughs> Çok seviyor.
İkisi de bir canavarlar.
Baran. Baran çok seviyor. Evet, 2 gün önce almıştım. Zile basıldı.
Açacağım şimdi. Kimse açmıyor.
Okulda geliyordu da.
Seni istemiyorum.
Yolda ayrıldı. Seni istiyorum.
Evet, zile basıldı.
Farklı yollardan geldi. Bak ne yaptım. Aa, çok şaşıracaksın. Çok farklı bir şey yaptım.
Aa, kumpir.
Ben yemeğimi yedim valla.
Yedin mi?
Salatamla çorbamı yedim geldim.
Duble genellikle. Duble tamam. Hiçbir şey
Annem tavuk istedi. Şimdi taneme de tavuk kızartacağım.
Çok çok ben çok ısrar ettim.
Baran ile Şevval de geldiler.
Bana az önce birazcık çok azıcık verdi.
Evet.
Ondan sonra da şey yaptı.
Yemek dedim var dedim. Yemek varken dedim neden dedim istiyorsun dedim.
Ama kızdı. Ama çok
Sonrasında evet ama sonrasında yine dayanamadık.
öyle.
Tekrardan evde çünkü şu an bir sürü yemek var.
Ama gelsin. Aha bak.
Evet, şu anda Sevilcan sarımsağını şey yapıyor. Tavuk pişiyor. Kelle paçanın sarımsağını koyuyor.
Sirke de koyacağım besbelli.
Buna mı? Yok, ekstradan bir şeye konulacak sirke.
He.
Buna koymayacağım.
Nereye? He.
Buna şimdi terbiyesini yapacağım bir de.
He.
Kaynadıktan sonra terbiyesini ilave edeceğim.
He.
Tavuklarım da pişti.
He.
Göstereyim mi şöyle?
Aç bakayım mı? Kendim gelme.
Şöyle göstereyim. Kelle paçamın terbiyesini de yaptım. Şu an kaynamasını bekliyorum. Bu şekilde hazır. Şevvalciğim buraya masayı kurmuş.
Ben vurdum falan kalsın.
Ha, sen mi kurdun?
Yani saçmalama. Hayır.
Ben vurdum.
Ben görmediğim için bilmiyorum.
Doğru söyle.
Kaseleri kim verdi sana?
Evet, kaseleri var.
Şuradan kase verdin altına. Bir de oraya koydun ya.
<laughs>
Sanki masaya koydun.
Koyduğun işte şerbeti
E tamam, kim hazırlamış oluyor?
Ben.
Yok canım ya. Annen içeri çıkacak kahve.
Şimdi <laughs> konuya tartışalım.
Kim?
Kim hazırlamış oluyor?
Tamam sen de. Sen de.
Şekeri bile benden istedi.
Şekerimi sen ne isteyeceksin tabii.
Biz şimdi Monopoly oynayacağız. Annem içeride canlı yayın yapıyor.
Biz de başlayacağız.
Biz de başlayalım. Biz şimdi çıktık. Annemin yanında Batuhan var. Biraz bunaldık. Motorlarla birlikte gezeceğiz. Biraz bir iki tur atalım dedik, değil mi?
Kaleye çıkabiliriz.
Kaleye çıkıp evet, orada biraz çekim yapabilirim. Bak yaptın mı? Yaptı, gördün mü?
Ya da çay içmeye de gidebiliriz.
Ay, ben cüzdanımı almadım.
Güzel.